Merhaba arkadaşlar, bu derste sizinle birlikte YDS rehberinden seçtiğimiz örnek bir restatement yani eş anlamlı cümleyi bulma sorusunu çözeceğiz. Ben Huseyin Demirtaş, hadi başlayalım. Bu inceleyeceğimiz soru ikinci deneme sınavındaki 71 numaralı soru olacak. İlk önce soru kökünü her zamanki gibi ele alacağız. Çünkü soru kökünü ne kadar iyi anlarsanız cevaba gitmek o kadar kolaylaşacak. Şimdi bakalım. While any therapeutic effect is disputed, placebos have a scientifically proven impact on sports performance, contributing a statistically significant increase to athletes' strength, speed and endurance. Diyor ki, while any therapeutic effect is disputed. Therapeutic effect tedavi etkisi demek. Yani healing power, healing effect, tedavi etkisi. Diyor ki herhangi bir tedavi etkisi is disputed, tartışılsa da, hani bu kesin kanıtlanmamış anlamda tartışılsa da placebos. Placebo dediği de hani placebo etkisi dediğimiz bir şey var. İlacın kendisi değil ama hani karşıda onu alan kişi ilaç zannediyor. Mesela ilaç yerine belki şeker veriyorsunuz. O şekeri ilaç zannediyor. İnançtan dolayı iyileşiyor. Hani bu da bir terim. Hani bilirseniz soruyu daha kolay yaparsınız tabii. Bilmezseniz kafa karıştırabilir. Diyor ki hani placeboların diyor tedavi edici etkisi tartışılsa bile, hani ona inanılmasa bile placebos have a scientifically proven impact. Onların diyor bilimsel olarak kanıtlanmış bir etkisi vardır spor performansı üzerinde. Sonra devam etmiş. Contributing a statistically significant increase. Ve diyor katkıda bulunurlar. Ne katkıda bulunurlar? A statistically significant increase. İstatistiksel olarak anlamlı bir artışta bulunurlar. Katkıda bulunurlar. Neye? Athletes' strength, speed and endurance. Atletlerin, sporcuların gücüne, hızına ve dayanıklılığına istatistiksel olarak anlamlı bir katkıda bulunurlar spor performansında. Hani diyor ki bunların tedavi edici, hani placeboların diyor tedavi edici etkileri tartışılsa bile, inanılmasa bile bunların bilimsel olarak atletlerin, sporcuların hızına, ondan sonra gücüne ve dayanıklılığına istatistiksel olarak anlamlı bir artışa katkı sağladığı belirlenmiştir, bulunmuştur. Şimdi bizim de buna benzer bir şey bulmamız lazım. Şimdi 2-3 tane burada temel parça var. Ne olacak? Bir, işte placebo'dan bahsetmesi lazım. Bunların tedavi edici etkisinin işte olmadığını ya da tartışıldığını belirtmesi lazım. Öte yandan hız, performans gibi alanlarda sporculara fayda sağladığını belirtmesi lazım. Şimdi bakalım ilkiyle başlayalım.
Burada demiş ki athletes are the only group that can gain scientifically proven benefits from placebos, but even they would be helpless against injuries. Diyor ki atletler diyor are the only group, tek gruptur. Nasıl tek grup? That can gain scientifically proven benefits from placebos. Placebolardan bilimsel olarak kanıtlanmış faydalar elde edebilecek tek gruptur. Ama diyor but even they, onlar bile would be helpless against injuries. Onlar bile diyor bu yaralanmalara karşı hani kimseden yardım bulamazlar. Ya da yaralanmalara karşı hani ne diyelim korunaklı değillerdir. Hani they would be helpless. Onlar bile ne diyelim yardımsız kalacaktır. Ya da hani burada they would be helpless ne diyelim? Tabi İngilizceye orijinal has bir ifade. Hani I'm helpless, ne yapacağımı bilmiyorum gibi bir anlam vardır. Ya da he is helpless, hani yardıma muhtaç haldedir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu değil çünkü sadece atletler, sadece sporcular plasebodan etkilenir, etkilenmez böyle bir muhabbete hiç girmiyor. O yüzden zaten A seçeneğini direkt atabiliriz. Sonra B'ye bakarsak it's acknowledged that placebos don't treat illnesses. It's acknowledged that, işte şu kabul edilmiştir ki placebolar don't treat illnesses, hastalıkları tedavi etmez. Evet, burası mantıklı. And we can discern from this that, ve biz bundan şunu çıkartabiliriz. Discern from that, hani şunu çıkarımda bulunmak. Discern from this, hani bundan şunu çıkartabiliriz. That it would be foolish to assume you can increase athletic performance using placebos. Ve biz bundan şunu çıkartabiliriz. It would be foolish. Aptalca olur. Ne yapmak? To assume. Şunu varsaymak aptalca olur. Neyi varsaymak? You can increase athletic performance using placebos. Atletik performansınızı işte placebo kullanarak artırabileceğinizi varsaymak aptalca olur. Biz bunu işte şu ilk parçadan çıkartabiliriz. Hiç böyle değil. Şimdi ilk kısmı mantıklıydı ama ikincisi değil. Çünkü bize orijinalinde diyordu ki hani tedavi etmese bile, hani tedavi etkisi olmasa bile ne yapıyor bu placebolar? Performansı artırıyorlar. O yüzden B seçeneği de gitti. Devam ediyorum. Sonra diyor ki C'de no amount of placebo use can make an athlete stronger, but exercise can feel better if you have been given a placebo that promises to make you burn more calories. No amount of placebo, hani hiçbir miktarda placebo demiş kullanımı, can make an athlete stronger. Bir atleti daha kuvvetli hale getiremez. Bu doğru değil çünkü placebo kullanımının atletleri daha güçlü yaptığını söylemişti bizim orijinal cümlemiz. But exercise can feel better. Ama diyor egzersiz daha iyi hissedebilir eğer size placebo verildiyse. Nasıl placebo? That promises to make you burn more calories. Hani sizin daha fazla kalori yakacağınızın sözünü veren placebo aldıysanız egzersiz daha keyifli gelebilir, daha iyi gelebilir denilmiş. Bu dediğim gibi değil. Yani egzersiz daha çok kalori yakma, bunlardan hiç bahsetmiyor. C de gitti. Sonra D'ye bakalım. Diyor ki placebos have been a controversial topic among medical experts. Placebolar diyor tartışmalı bir konu oldu tıbbi uzmanlar arasında. Ancak spor yetiştiricileri swear by its positive impact. Onun pozitif etkisine hani yeminle söylerler diyelim, katılırlar. Swear by its positive impact. Hani resmen ant içerler, yemin ederler bu etkilidir diye. On various aspects of athletic ability. Şimdi çeşitli atletik yeteneğin çeşitli yönleri üzerindeki olumlu etkisine yemin ederler. Şimdi bu çok yanlış değil, olabilir. Hani Ama tabii iyileşme etkisinden bahsetmemiş. Yani çok yanlış değil ama E'ye bakalım daha iyisi var mı diye. Şimdi burada gidiyoruz. Hani D çok yanlış değil. Hani mantıklı yerleri var ama E'ye bakalım. Daha iyisini bulabiliyor muyuz diyor. Diyor ki research confirms that, araştırmalar doğrulamıştır ki placebos can make a difference for athletes. Atletler için bir fark ortaya koyabilirler. Making them stronger, onları daha güçlü, daha hızlı ve have more stamina. Onları daha ne diyelim dirençli hale getirebilirler. Bakın endurance kelimesinin karşılığı olarak stamina kullanılmış burada. But there is no strong scientific basis for any healing effects. Ama there is no strong scientific basis. Hani güçlü bir bilimsel temel yok. Ne için? For any healing effects. Herhangi bir tedavi etkisiyle ilgili olarak güçlü bir bilimsel temel yok. Bakın healing effect therapeutic kelimesinin yerine kullanılmış. Healing therapeutic kelimesinin yerine kullanılmış. Yani burada hani dediğim gibi D kötü değil de ama E doğrudan soru köküyle en uyumlu seçenek şu anda. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorunun da cevabını vermiş, analiz etmiş olduk. Dediğim gibi kitabınız elinizde varsa hani kitaptan çözüp sonra burada karşılaştırabilirsiniz ya da biraz vaktim var, hani kısaca çalışayım derseniz direkt soru çözümlerine bakarak da ilerleyebilirsiniz. Tüm kitabı şu an ders olarak çekmiyoruz çünkü şu an o kadar vakit yok sınav öncesi dönemde ama hani özellikle talep gelen ya da kafa karıştıran soru türleri için daha çok vakit ayırmaya çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.